Peugeot üç bin sekiz Türkiye ailesine merhaba. Bugün Peugeot üç bin sekiz G T Line aracımıza Navinn Android Smart Box'ımızı uygulayacağız. Aracımızda hiçbir şekilde sökme, takma, kesilme veya ekran değiştirme işlemi yapmadan sadece cihazımızın U S B kablosunu aracımızın U S B portuna takmamız yeterli olacaktır. Evet, taktık. Birkaç saniye data tanımlama süremiz mevcuttur. Evet, cihaz datalarını tanımladı. CarPlay ekranımıza tıkladığımız zaman Navinn Smart Box'ımızın ekranına giriş sağlayacağız. Evet, gördüğünüz üzere aracımız artık Android. İnternetimiz bağlı. Smartbox'ımızda telefon üzerinden Bluetooth ile müzik dinleyebilir. Bluetooth ile telefon görüşmelerinizi Smartbox üzerinden yapabilirsiniz. Yandex Navigasyon, Google Maps gibi uygulamalarını kullanabilirsiniz. Cihazımız Türkçedir. E, harici U S B üzerinden, e, videolarınızı, müziklerinizi dinleyebilir, izleyebilirsiniz. Aracımızın tekrar orijinal menüsüne dönmek için orijinal arabamıza, menümüze döne tıkladığımız zaman CarPlay ekranımız, geri dönmek istediğimiz zaman tıklamamız yeterli. Google Play Store üzerinden istediğimiz uygulamayı indirip aracımızda kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi Smartbox'ımızda Netflix, D-Smart, beIN Connect gibi uygulamaları kullanıp aktif bir şekilde kullanabiliriz. Sürüş esnasında YouTube, Netflix, beIN Connect gibi daha çok video özelliği sağlayan uygulamalardan videolarımız kapanmadan sürüş esnasında videomuzu izleyebilir. Yine mobil ekran uygulamamızdan telefonumuzu kendi ekranına yansıtabiliriz. YouTube'umuz arka planda aktif olarak çalışır. YouTube arka planda çalışırken sizler Google, e, Chrome üzerinden internette surf yapabilir, Yandex navigasyonunuzu kullanabilirsiniz. Hiçbir şekilde ses kaybınız olmaz. Cihazımızın özelliklerine geldiğimiz zaman cihazımız Android dokuz nokta sıfır sürümü kullanmakta. Cihazımız Allwinner H altı Quad-Core Cortex A elli üç bir nokta sekiz gigahertz dört çekirdek işlemciye sahip, iki gigabayt RAM, on altı gigabayt dahili hafızaya sahip bir üründür. Gördüğünüz üzere çok pratik, kullanışlı bir üründür. Aracımızın yine, e, direksiyon kumandalarını aktif olarak kullanabiliriz. Ses açma, kapama, ileri geri gibi uygulamalarını kullanabiliriz. Şöyle girerek size örnek göstermek istiyorum.
Evet, gördüğünüz gibi ekranımız geldi. Direksiyon tuşumuzdan, ses açma tuşumuzdan ses açma, kapama kullanıp ileri geri alma ve sarma gibi özellikleri aktif olarak kullanın. Hatta YouTube'unuz açık iken ana menünüze dönüp Chrome olsun, daha birçok uygulamayı kullanabilirsiniz.